Ay istedim ki çocuklar olmadan şöyle bir konuşalım düğünü. Ay Mehmet de iş için Küba'ya gitti biliyorsun. Biz kadın kadını aramızda halledelim. Senin düğün için özendiğin bir şey, özel bir arzun falan var mı Meral'cığım?
Ay var vallahi. Bizde adettendir. Ben de babamın evinden öyle alınmıştım. Almaya geldiğinizde davulla zurnayla gelin isterim. Bütün mahalle duysun.
Ay doğru. Ha espri değil yani.
E, kız evi naz evi derler ya. Annem öyle istiyorsa madem.
Niye öyle istiyorsa Cemciğim? <laughs> Sen de gençsin. Yani bu zamanda ne davulu ne zurnası Allah aşkına.
Ha, ne varmış efendim?
<laughs> Meral'cim yapma. Yani ben böyle beyaz limuzinli, kırmızı halılı, Oscar töreni konsepti gibi bir şey düşünüyorum. Zurna murna olmaz yani.
Allah Allah.
Adetlerimiz öyle.
E at da adettir. Atla alalım istersen gelin Cemcim.
Aa bak ben onu unutmuştum. İyi hatırlattın. Evet, at da istiyoruz.
At filan olmaz.
Olur. Öyle bir olur ki. Önce at, sonra üstü açık araba.
Ay biz de folklorcu gibi giyinelim istersen Meral.
<laughs> Sen zaten genelde öyle halay başı gibi giyinmiyor musun Önem?
Ne dedin sen? Benim gibi modacıya.
Ha, aynen öyle, onu dedim. Duyduğunu dedim.
Halay başı dedin.
Evet evet söylediğimi duydun. Ne duyduysan onu dedim.
Evet, bence bu müzikle çıkabiliriz. Güzelmiş, süpermiş hatta.
Ayaz, kayınçon arıyor. O kim?
Cem hayatım, senin kardeşin benim neyim oluyor? Efendim kayınço.
Enişte çabuk sizin eve gel. Annemle annem düğün yüzünden birbirlerine girmek üzereler. Kılıçlar çekildi.
Ne? Ta tamam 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 geliyoruz.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Ya annenle annem düğün yüzünden neredeyse kavga etmek üzereymiş. E, kılıçlar çekilmiş.
Ne kılıcı ya? Ay vay arkadaş ne düğünmüş ya, ne düğünmüş. Of!
Ha gel Ayaz gel. Meral Hanım Öykü'yü evden davul zurna eşliğinde alıp bir de ata bindirmemizi istiyor. Ha takı yerine zaman makinesi de koyalım mı istersen Meral, ha?
Çok iyi olur Önem. Hiç olmazsa geçmişe dönüp örf adet bir iki bir şey hatırlarsınız.
Ha düğünde havaya ateş edilmesini falan da ister misin Meral?
Sen bana maganda mı diyorsun?
<laughs> Ya Ayaz baksana hayatım nasıl tatlılar ya, nasıl şakalaşıyorlar birbirleriyle.
<laughs> Eh, şaka tabii.
Şaka falan yok. Ben anamın babamın evinden nasıl alındıysam kızımı da öyle vermek isterim. Evet, davul istiyorum. Var mı? Zurna istiyorum. At da istiyorum.
A- Anneciğim ben ata binemem ki. Korkarım.
Hah, ama limuzinden korkmazsın değil mi canım?
Yok korkmam. Ama ama hiç sevmem limuzini. E, ben limuzin yanında kendimi kısa, çelimsiz falan hissediyorum.
Ee, ikisinin arasını bulalım o zaman. At arabasıyla alın ablamı. Hem güzel bir fayton kiralarız. Hem daha orijinal romantik bir durum olur.
Yok ya ben faytona falan binemem öyle. Yani o adamlar atlara kötü davranıyorlar.
Aşkım, onlar bilinçsiz insanlar. E biz tabii ki öyle insanlardan at almayacağız ki.
Evet ya, biz öyle insanlardan almayız.
O, o zaman olabilir aslında ya. Tamam tamam sevdim bu fikri ben.
Hay aklınla bin yaşa aslan kayınçom. E davul zurna da tamamdır bence. Nasıl olsa düğünde olmayacaklar değil mi?
Ay yok artık.
Ay yok canım, bizimki adetten zaten.
Of, anne tamam ya tamam, ne istiyorlarsa yapalım artık bırak.
Ama peki oğlum, peki tamam.
Ben çay koyayım da içelim o zaman. Ayaz sen bana yardım etsene.
Tabii. Ah! Ne yapıyorsun Öykü?
Ne istersek yapacak mısınız ya? Başlatıyorum işte ne istersem onu yapıyorum.
Ne diyorsun sen ya?
Ne o tavırlar içeride ya? Ne isterlerse yapalım bıraklar falan. İşin içine anneler girince birden dünür mü olduk Ayaz? Ya sen benimle aynı şeyler için heyecanlanmıyor musun? Biz seninle aynı düğünün hayalini kurmuyor muyuz?
Öykü ben sorun çıkmasın diye yaptım. Hata mı yaptım yani?
Evet, hata yaptın. Ha, gören de nazlanıyoruz falan sanacak ya.
Vallahi annen sanki biraz nazlanıyor.
Aha, inanamıyorum. Bence gördük az önce kimin nazlandığını. Senin annen bir melekti yavrum.
Öykü, bak bana böyle yavrumlu mavrumlu Türk filmlerindeki gibi konuşma.
Bırak Ayaz ya. Gerçekten ben anladım anlayacağım. Çekil.
Ya ne zor işlermiş bu işler arkadaş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.